Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte 7.18 yeniliklerinden bahsedeceğim. 3D Sketch'in içerisindeki fx komutlarına yeni Rolling Up komutu geldi. Bununla birlikte konik veya silindirik yüzeyler üzerine yazıları direkt yazabiliyoruz. Bu görmüş olduğunuz parfüm şişesinin üzerine de marka ismini yazacağız. Şimdi burada yapmamız gereken construction içerisinde frame, axial frame. Burada yazının doğru bir şekilde yansıtabilmemiz için Z aksisine göre yapılması gerekiyor. Buradaki Z aksisine denk gelen Y olanı seçiyorum. Referans plane demiş. Şu alt zemini hedef olarak seçtim. Onun üzerinden 15 milim kadar yukarıya çıkması benim için yeterli olacaktır. Bu şekilde onayladım. Böyle bir frame'im oluştu. Daha sonrasında sağ tıklayarak sketch diyorum. Sketch alanımı oluşturuyorum. Text kısmından markamızı yazalım. TopSolid yazdım. Font özelliklerimi ayarlıyorum. Kalın olsun. Onayladım. Şu şekilde yanına yerleştirdim. Daha önceki videolardan da biliyorsunuz ki normalde Rolling Up Wizard komutu kullanılırdı. Orada yüzey üzerinde bizim için özel bir alan oluşturulurdu. O belirlenen alanına yazıyı yazmamız gerekirdi. Burada onun üzerine yazmadan seçtiğimiz herhangi bir yerdeki yazıyı seçtiğimiz yüzeye yansıtabildiğimizi göreceğiz. 3D Sketch'in içerisindeki fx komutlarından Rolling Up komutumu açıyorum. Burada yazmak istediğim profilleri yani textlerimi seçiyorum. Daha sonrasında axial frame olarak oluşturduğumuz frame'i seçiyoruz. Cylindrical or conical face demiş. Silindirik yüzey veya konik yüzeyler. Gördüğünüz gibi yazım anında şu an yansıdı. Şu an sadece T harfi seçili. Tekrar sketch alanına geldim. Diğer yazılarımın da her bir sketch'ini tek tek seçiyorum. Bu şekilde nasıl yansıttığını birer ön izlemesini görmüş bulunuyoruz. Bu şekilde de onayladık. Bunu da onayladığımda bu şekilde markalarımızı daha kolay ve pratik bir şekilde katı modellerin üzerine yansıtabiliriz.
Bu şekilde yazımızı yansıttıktan sonra Surface komutunun içerisinden Imprint ile burada shape'imizi seçiyoruz. Sketch olarak bu yansıttığımız sketch'imizi seçtik. Ortogonal komutumuzun açık olması gerekiyor. Bu şekilde onayladık. Şimdi artık bu yüzeylerin birbirinden ayrı olduğunu görüyoruz. Burada görsellik olarak ne yapabiliriz? Her bir yüzeyi kopyalayarak şu şekilde farklı bir renge getirebiliriz. Bunun tekrar şöyle transparanlığını azaltıyorum. Bir harfime bastım. Kontrol tuşuna basılı tutarak bütün harfleri bu şekilde seçmeye devam ediyorum. Bu bize hepsini seçerek tek seferde birden fazla yüzeyimi veya katımı rengini değiştirmemi sağlıyor. Şu şekilde onayladığımda gördüğünüz gibi TopSolid logosu yazdı. Sketchlerimizi kapatalım. Bu şekilde yazımızı parçamızın üzerine dilediğimiz şekilde yansıtmış bulunuyoruz. Şimdi sizlere TopSolid'in 7.18 versiyonuyla çok heyecan verici olan bir özelliği daha göstereceğim. Bunun için öncelikle eksenlerimizi düzeltmemiz gerekiyor ki o komuta da geçtiğimiz zaman parçamızda herhangi bir sorun yaşamayalım. Şu yönümü seçtim. L harfine bastım. Kamera, ön kısmı front kameraya define from view diyerek bu şekilde buranın ön olduğunu belirttim. Bunun için yapmamız gereken Construction, Transform, Transformation. Katımı şu şekilde seçiyorum. Transformation komutu olarak rotation'ımı seçtim. Daha sonra X aksisi üzerinde 90 derece dönmesini istiyorum. Onayladım. Biraz bekledikten sonra parçamın bu şekilde döndüğünü görüyorum. Onayladım. Evet, parçamızı kaydetti. Tekrar burada perspektif görünüme geldiğimde artık üst kısmı Z aksisine yönelik olmuş oldu. 7.18 üzerinden parçamızı tasarladıktan sonra TopSolid logosuna bastığımızda, tabii ki bunun için TopSolid Virtual programına ihtiyacınız var. Eğer render almak istiyorsanız ve Virtual kullanıyorsanız, Translator'ın içerisinden Export to TopSolid Virtual'i direkt tıklayarak mevcut programı hiç dışarıya step olarak kaydetmeden direkt Virtual'e aktarabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi programı şu an açılıyor. Biraz bekledikten sonra tamamen sayfa gelecektir. Bu şekilde continue dedik. Yükleniyor.
Parçamı ayarladıktan sonra sırasıyla öncelikle şu alt cam kısmını ayarını verdim. Yaklaşarak şuradan Glass'ın görünürlüğünü de kapatıyorum. Bu TopSolid yazısına beyaz olacak şekilde parçalarımı kontrol tuşuyla hepsini seçtikten sonra burada Paint kısmı içerisinden istediğim rengi tek seferde seçerek boyayabilirim. Bu şekilde yazı alanında belirtmiş oldum. Şu şekilde parçamızdan uzaklaşalım. Paint kısmını kapatıyorum. Metal kısmındayım. Bu üst yüzeyinin gold olmasını istiyorum. Bu kısımların ise parlak metal olmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi gerekli ışık ve materyal doku özellikleriyle devam ederek de güzel bir render alınabilir. Aynı zamanda bu ayar kısımları içerisinden parça üzerinde malzemelerin nasıl bir yüzey ve ışık kalitesi olacağını da seçebiliyorsunuz. Çok fazla mat olmamakla birlikte ben parlamasını istiyorum. Yine gücü maksimum değerde kalsın. Buradan dilediğim renk ayarını şu şekilde seçerek renginde değişiklikler yapabilirim. Bu şekilde onayladığım zaman parçamı değiştirmiş bulunuyorum. Aynı şekilde farklı renk dokularını da yine atabilir. Üzerine çift tıklayarak rengiyle oynayabilir. Matlık değeriyle oynayarak parçalarıma devam edebilirim. Biz yine gold üzerinden şu an devam edelim. Bu ayarların yapılabildiği gibi çevre, ışıklandırma gibi birçok ayarı da yapılabilmekte. Onlarla ilgili daha detaylı videolar ileriki eğitim videolarında yer alacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.